Güzel giymezsin.
Yazgül kıskanıyorlar seni.
Ama tam tersi.
Sen güzel bir kadınsın. Kıskanıyorlar. Boş ver sen.
Yazgül beni duyuyor mu duymuyor mu?
Tabii ki. Vallahi benim
Benim sesim geliyor mu?
He, benim fizim çok güzel. Buna bir lafı beni korkutuyorlar diyor Yazgül.
Evet evet.
Ya Yazgül sen bir markasın markası. Yemin ederim herkes seni çatlıyor.
Ne oluyor Eser?
Senin fiziğin biliyorsun kime benzetiyorum.
Bundan sonra giyimimi değiştiriyorum arkadaşlar.
Oo, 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 oo.
Daha da güzel olacağım. Daha da güzel giyeceğim.
Senin fiziğini biliyorsun kime
Ben
Ben burada ne galiba kaldım
benzetiyorum.
çünkü bende fizik var, güzellik var.
ya.
Evet maşallah.
Kimde bu güzellik var?
Maşallah maşallah maşallah.
Olur, hoş geldin.
Maşallah maşallah.
Teşekkür ederim, sağ ol. Ya bu kızlar ne yapıyorlar?
Senin fiziğin Shakira'ya benziyor. Sen Yazgül.
Bu bakın bu Fadik'e bakın. Fadik. Aşkım siz ne yapıyorsunuz?
Yazgül sen Shakira'yı tanıyorsun. O şey var ya.
Aşkım siz. Kim?
Yazgül. Shakira'yı tanıyorsun.
Ha?
Ali abi mi?
Tanıyorum Şakire'yi.
He. Senin fiziğin Shakira'ya çok benziyor.
Değil mi? Maşallah de.
Ali abi, Ali abi yayında mı?
He.
Yayın alsana bizi.
Ali abi geldi, istek attı, ben aldım.
E tabii ben de alsana yayını.
Alayım seni aşkım.
Tamam şey dörtlü yapalım. Reber hoş geldin.
Yine kıskanıyor diyor, beni de alsın.
Abla Güler hoş geldin.
Ee, Yeneşte geldi bana.
Ama ben burada çok şey kaldım.
Ben bu.
Tek başıma kaldım.
Şey, Yazgül.
Sıfırda kaldım ya.
Yazgül.
Nerede benim arkadaşlarım?
Ne?
Yazgül.
Ne?
Sormayın adımı. Hoş geldin.
Şule söyle Mert Yenişte geldi bana.
Mert gelmiş Mert. Ya ben bir şey alacağım, oraya koyacağım, çay içeceğiz ya.
Ya Yazgül yemin ederim var ya sen bir
Arkadaşlar beğeni yapsanıza ya.
Koyacağım
Uyuyorsunuz mu?
markasın marka.
oraya.
Ben dedim ya ben sana sana ne dedim? Megot jina malan ete tek evna set bezi berana gnadoşi.
Jina bağla.
Buka malan Yazgül'e buka mal.
Ali abi iyisin ha. bir K oldun yani. Helal sana.
Jina mala mez ya. Valla jina mala me ya. Şansım ne ya.
Ya gereka gereka ne o dest te parça ki bana sen ortak kafe falan.
Aha em aka khora rune, em khora çay khora. Ha böyle ben, ben nasıl oturacağım dur.
He.
İlk önce kendim çekim düzen vereyim. Şöyle.
Çek rahat ki var bizi.
Böyle mi oturayım? Ha, tamam böyle olur.
Rah nasıl rahat ediyorsa öyle otur.
<laughs> Dur kendimi bir ayarlamam lazım.
Deniz'e hoş geldin Deniz.
Böyle mi yapsam?
Mi?
Böyle mi yapsam?
Masa yok muydu Yazgül? Masaya koysaydım. Masada.
Yoruldum ya. Nasıl oturacağım ya? Burada benim çok kilolu görünüyor böyle ya. Şöyle mi?
Yok yok gayet normalsin.
Ben böyle nasıl şey içeceğim? Kendimi ayarlamam lazım.
Gül hoş geldin.
Evet. İnan Allah'a Yazgül sen bir imparator. Selam hoş geldin selam.
Ya. Hem çay görünsün de oturayım çay içeyim.
He.
Aşkım bana bir şarbar verin kızlar. Bir şarbar. Yok böyle olmaz. Bir şarbar verirse olsun.
Böyle bir şal var ki rahat otur.
Herkes yine güler. Magazin diyor ki ben senin videonu paylaşıyorum. Bir saat gülme krizine giriyorum.
Ya Yazgül yemin ederim sen var ya sen ölüyü güldürüyorsun.
Yemin ederim ben. Alihan abi de çok gülüyor. Ben eğitmenim de çok gülüyor.
Ay vallahi
Bir bakalım.
Ben boşuna dememişim.
Gerçekten.
Baba Yazgül Hatipoğlu huzura doğru vur gelsin.
Vallahi çok komikim ya. Yemin ederim. Ben bazen, ben de bazen kendi videolarımı görüp gülüyorum. Bence bu ben mi?
Gerçekten. Yazgül, Yazgül Allah'ın seversen sen kendi kendi izlerken gülüyor musun?
Evet.
bence gülüyordur yani.
<laughs> Vallahi gülüyorum. Gerçekten çok komik bir kadınım ya. Vallahi komikim. İşte doğal davranıyorum. İçimde ne gelse onu davranıyorum.
Aynen doğalsın Yazgül bence sen.
O yüzden doğal.
Doğal bir kadın Yazgül ya.
He, yapıcı değilim, doğalım yani.
Aynen.
Senin senin doğalının dışında da sen çok dürüst bir insansın.
Nankörlerle işim yok. Hoş geldin.
Senin kalbinde zer...
Bir de biz biz yolculuk yaptık ya.
Bak ben bir şey söyleyeyim. Burada herkes yalan konuşur ama ben Yazgül'de asla yalan görmedim.
Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Ravza hoş geldin.
Arkadaşlar bir şey şalvar var mı? Fatih Şule şalvar. Aşkım şalvar giymek istiyorum, şalvar.
Berat hoş geldin.
Bu şey bu eşofman otu- Fatih. Şule. Aşkım şalvar.
Çetin hoş geldin.
Bu kadın elimde kalmış. Fatih şalvarı yok mu? Ya da etek. Deniz teşekkür ederim kurbanım.
Derviş Denizler hoş geldin.
Fatih. Dur gelsin Fatih nerede? Ay Deniz. Ay Deniz. Teşekkür ederim. Cansın.
Oo, maşallah.
Uuu Deniz.
Bak sonra da biliyorum pusu yaparlar.
Ya Deniz sen adamsın. Arkadaşlar Deniz yazı kalp koyun. Ya Deniz çok teşekkür ederim.
Evet. Evet arkadaşlar. Yazgül bunu
Deniz
Helal olsun Deniz.
hatırlıyorsan.
cansın. Ya sen
Denizlilere
Yazgül bunu...
cansın.
de helal olsun arkadaşlar. Size de helal olsun ya.
Teşekkür ederim Deniz. Ay çok sağ ol.
Vallahi.
Teşekkürler.
Eren
Arkadaşlar beni
Gerçekten çok mutlu oldum.
hoş geldin.
Arkadaşlar Deniz yazı kalp koyun kızlar. Deniz yazı kalp koyun. Teşekkür ederim. Cansın.
Şule geliyor mu Şule?
Adamsın adam.
Huzur var, hoş geldin.
Şule geliyor mu?
Türkiye'nin babasıdır. O yetimlerin, garibanların yanında.
Şule geliyor mu? Şule, Şule al Şule.
Helal olsun Deniz'e. Helal olsun adama. Geldi de seni verip gitti.
Gelmiyorlar. Senin için söylemiyorum Evliya. Baksana hiç arkadaşlar yok piyasada.
Ha. Dedi iyi oldu.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Şüle'yi de aldık.
Ay şükür kavuştuk.
Huzur var, hoş geldin.
Şule de geldi. Şule ne yapıyor aşkım?
Ben kaybediyorum ama yine de atıyorum yani.
Şule
İyiyim can.
Bugün, bugün,
hoş geldin Şule.
Benim telefonum orada mı kurbanım bir bak.
bugün arkadaşlar beni yalnız bıraktılar.
Hoş bulduk Ali abi, nasılsın?
Bak, tamam.
Vallahi Mert enişte biraz önce bana geldi.
Arkadaşlar beğeni yapalım ya.
Ben biraz önce ona yazarım.
Rezil olduk.
Ne söylüyor?
Bir şey söylemedi. Ben ona biraz sonra yazarım.
Ha.
Çay içiyorsunuz. Hem çay için de çay
Ya Ali abi bir, bir şey yazmayın ya. Vallahi her önüne gelen bir şey yazıyor. Adamın kafasını karıştırıyorlar.
Çay içiyorsunuz.
Yok ben ben asla kötü konuşmam. Yani o insan iki iki kişi arasını yapmak da insana bir gurur veriyor.
Kimse burayı
Cansınız, cansınız. İşte siz bir imparatorsunuz, imparator.
Ali abi sen bugün iyisin ha. Ben, bana ne oldu bugün ben anlamıyorum yani.
İşte siz bir imparatorsunuz.
Wow.
Özgür Özgür.
Benim aşkım çay içiyormuş.
Arkadaşlar bir yayını beğenelim.
Arkadaşlar yayını beğenelim ya.
Bana gel aşkım.
Bari.
Ben bir çay alıp geleyim hemen iki dakika.
Ne oldu bugün bizim chat nazara mı
Evet.
Canım çay istiyor.
geldi? Moderatörler sizi çıkaracağım, yoksunuz bugün moderatörler. Mehmet Karagöz hoş geldin.
Yazgül arada bir tane tatilini yapıyorum ama canını sıkma.
Olmaz.
Arkadaşlar bizi artı bir.
Evet arkadaşlar bir kat geldi. Konuştuk arkadaşlar bir seri ben alayım.
Bu aşkım.
Teybet abla cansın, Teybet abla.
Telefonu güzel bir yere koyamıyorum ha.
O pastayı bir de şunu alayım.
Şeker de.
Az alayım.
Dilan hoş geldin.
Al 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 şeker şeker. Şeker şeker.
Mert hoş geldin Mert.
Aşkım alsana mı?
Ama orada çay şeker orada yok mu?
Benim sana. Sen annen nerede? Gel çay içsin aşkım.
Fatih şeker nerede Fatih? Çay şekerini nereye koyalım? Bana versin, ben şekersiz içemiyorum.
Ya buna ne gülüyor yine bana?
Ha, bir de
Allah'ım ya Rabbi ya. Hele o sandalyeyi ver, bunun üstüne koyayım çay içeyim.
şeker tadı nerede?
Ben onu bir yengeme.
Götürmüşüz buradan değil mi?
Bu mu acaba? Yok bu şeker değil.
Evet arkadaşlar seri bir ben alayım.
Haydi şeker.
Gel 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 şeker.
Al al.
He. Şeyde gör.
Hikmet Çizen hoş geldin.
Ben çay içerim de size konuşurum bile.
Fatma Kral hoş geldin. Fatih Şile, şey, Yazgül Şile'yle beraber aynı evde değil misiniz?
Arkadaş beğenilere çökelim mi? Vallahi çok diplerde kaldık ya.
Ay ay Fatih evine gel.
Wow, wow.
Beğeni yapalım arkadaşlar.
Deniz buradaysa bana hediye et kurbanım. Aşkım şeker burada onun arkasına bir şey koy onu al götür.
Yok yok şuradan iki üç tane alayım.
O şeker ama aşkım o.
Ha.
Burada alsana bak. Götür götür.
Dur tamam kaşındı.
Ya götür götür Allah aşkına başka bir şey yok mu aşkım?
Teşekkür ederim. Merci beaucoup, merci. Thank you very much.
Ama öyle olmaz ki aşkım. Götür oraya.
Yok yok zaten
Başka bir şey koy oraya.
Şehir diye bir şey kumasa.
bir bardak içeceğiz.
Cüneyt Güneş hoş geldin. Arkadaşlar bir seri ben alayım.
Bay hoş geldin bay. Ay. Arkadaşlar bol bol beğeni atalım ya. Beğeni yapın arkadaşlar. Beğeni yapan arkadaşlar elleriniz dert görmesin.
Orada modlar var mı? O Cüneyt'i bir engelleyin.
Ben Cüneyt diye birisi burada yazı yazıyor, ben onu şeye göndereyim.
Ali abi iki K olmuş.
Evet ya, o, o atıyorlar ona.
Cüneyt diye birisi burada yazı yazıyor, Yazgül. Ben de onu eşeklere ahıra gönderdim.
İyi yaptın. Şöyle engeli kaldırsın artık o.
Cüneyt hoş geldin.
Bilmiyorum ki vallahi birisi de yapmış.
Taşkın hoş geldin.
Bilmiyorum başka.
Zerin Baran hoş geldin.
Selçuk hoş geldin.
Niye sizde kimse yok mu?
Ben de normalde bu saatlerde dün doluydu. Bugün nedense kimse kalmadı.
Serez Bey hoş geldin.
Vardı gittiler. <laughs> Niye gittiler bilmiyorum.
İlhan Alkan hoş geldin.
Kadir hoş geldin.
Arkadaşlar bir seri beğen alın. Gönül direği hoş geldiniz canlar.
Söyle engeli kaldırsın. Ne engeli arkadaşlar? Kimdir o? Kim o? Havin. Havin. Havin hiç engellemiş misin?
Menajer hoş geldin.
Havin diye bir kız yazıyor. İkide bir yazıyor.
Arkadaşlar hoş geldin.
Tam söyledim artık.
Ben mi engellemişim?
Yazgül Ali grupa al. Ali abi nasıl grupa alayım ki? Zaten grupta.
At onu, at onu terbiyesizi at.
Öyle.
Bana geldi, ben onu ahura gönderdim ya.
Şimdi Ali abi kıskanmaya başladılar.
Evet.
Ben de diyorum grup nedir ha? Ben anlamıyorum ki grup ne. Ben de diyorum grup nedir? Ben diyorum belki diyorsun ki ne
Grup biliyorsun nedir? Grup, sen grup bilmiyorsun nedir?
Cüneyt ne diyorsun sen ya? Susmadılar arkadaşım ya. Ne diyorsun sen Cüneyt?
Ya Ali abi görüyorsun bak iftiraları.
Hayırdır arkadaşım?
Ben
He, grup yani o.
Terbiyeli ol biraz.
bilmiyorum ki. Ben grup nedir anlamı bilmiyorum.
Gider misin chatimden? Cafer hoş geldin.
Bak.
Cüneyt Eroğlu.
Ben de belki diyorsun ki buraya alır. Grup olan P K yapar.
Chatimden gider misin arkadaşım?
Ben öyle anlıyorum.
Evet
Chatimden
Çünkü ben öyle şeyleri
arkadaşlar.
çıkar mısın?
bilmiyorum.
İki kat geldi.
<laughs> Yavuz'a sorun.
Edepsizlik ya, başka bir şey değil. Kimi insanlar çok edepsiz ya.
Aşağı Yavuz kim ya bana tanımıyorum.
Bilgi diyorum, hoş geldin.
Tanımıyorum. Çok kolay.
Teşekkür ederim hepsi.
Çok estağfurullah.
Teşekkür ederim. İyiliğin altında asla unutmayacağım. Hatice abla hoş geldin.
Gecelerin yargıcı. Teşekkürler Mücahit, hoş geldin.
Allah'ım ya.
Bunlar herkes seni kıskanıyor yazıyor, seni kıskanıyorlar.
Ali abi bana çiş mi fazla? Kur'a başım. Ya Ali abi vallahi ben bana
Kızım sen küçük güzel olmak, güzel olmak, güzellik başa beladır.
Aleyküm selam Mücahit, hoş geldin.
Ya ne, nerem güzel baksana ben çok çirkinleşmişim ya.
Aleyküm selam gecelerin yargıcı.
Bak, bak bende yok, bende bir şey yok.
Nasılsın, iyi misin? Ali abi ne yapıyorsun? Hayırdır, kendine gel ya. Ne yapıyorsun?
Yok bende bir şey.
Tövbe estağfurullah.
Abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim ya. İnsanlar bizi izliyor. Yapma böyle şeyler. Aleyküm selam. Nasılsınız arkadaşlar? Ne yani?
Olsa ne yapıyorsun ki Ali abi Ayşe erkekler?
Arkadaşlar bir beğen alayım. Evin çevresi.
Diyecek bir lafım yok.
Maksum hoş geldin.
Ali abi ya, Ali abi sen ne yapıyorsun?
Ali abi hoş geldin.
Hamama yarın gideceğiz.
Arkadaşlar bir gül alayım.
Vallahi bir kaosun içine girdik. Kaostan çıkamadık.
Ne bileyim kızlar ya.
Baktık saat geçmiş.
Vallahi ben burada gülmek krizine gidiyor.
Said abi hoş geldin.
Bu TikTok'taki en güldüren benim. Değil mi Ali abi?
Evet. He?
Yazgül sen
Bu
Cihan.
komiksin vallahi kız boş ver.
TikTok'taki en güldüren benim ve en komik kadını benim.
Cihan bir tane temizlikçi ne desin aşkım?
Ya Yazgül sen olmasa bu TikTok olmaz ki.
En temiz kalpli komik kadını benim.
Yazgül olmasa hacı iflas ediyor.
Ali abi sen çok fenasın var ya.
Grup başladı Ali.
Vay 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 vay.
Niye?
Fenasın, gazı veriyorsun yani kadına.
Birisi demiş ki grup başladı.
Arkadaşlar bir seri ben alayım.
Ayıp ayıp öyle şeyler konuşmayın.
Evet.
Grup nedir arkadaşlar? Grup ne oluyor ki?
Yazgül at gitsin at, ben attım buraya geldi, ben
Grup.
Grup ne yani?
attım elinden. Vallahi bilmiyorum onların kafası ne türlü çalışıyor, ben anlamıyorum onları da, at gitsin.
Grup ne ki? Anlamı bilmiyorum ki nedir?
Beraber böyle grupla namaz kılıyorlar ya.
Anlamıyorum ki gruplar. Vallahi bilmiyorum.
Halay çek.
<clears throat> Siz deli misiniz? Şule benim arkadaşım ve o benim kardeşim. Ben Şule'yle kardeşiz. Tamam.
Antep hoş geldin.
O benim kardeşim.
Tamam. Hoş geldin.
Ben Şule'yi çok seviyorum. Şule bundan sonra bir kelime birisi diyerse beni karşısında bulur. O da Fadike'de. Tamam.
İşte o kadar. Üçü bir arada.
Evet.
Birisi bundan sonra Fadik'le Şule'yle ilgili bir şey derse beni karşısında bulur. Ben bütün sosyal medyada çıkan bir alana çıkan bir insanın ifşa ederim sizi.
Siz, siz üçü bir arada kahvesiniz.
Kalana gösteririm. Programa bile sizi gösteririm.
Olur, hoş geldin.
Bu kadınlara bir şey derseniz bir, beni karşında görürsünüz vallahi.
Yazgül burada sana bir şey sorayım.
Yok yok su.
Bak biraz önce ben şuraya söyledim.
Hamama yarın gideceğiz. Allah izin verirse inşallah.
Baba Yazgül bir dakika bir şey söyleyeyim. Şuraya daha biraz önce. Yazgül sen Onur'la konuşurken ben seni arayıp demedim dikkat et.
Evet valla söyledi. Doğru söyledi.
Vallahi ben dedim dikkat et seni oyuna çekiyorlar.
Fevzi, hoş geldin.
Ya o çocuk neyin peşinde ben anlamadım ki, o deli mi o normal.
Yazgül bak sen sen saf kalplisin. Ben seni az çok anlıyorum yani, saf kalplisin.
Ya o, o beni o beni o Yazgül eski, bir dakika bir dakika haklısın.
Sen insanlara çabuk inanıyorsun, inanma.
Eski Yazgül onların karşısında şu anda yok.
Evet.
Yazgül o Yazgül, Yazgül her şey
Nasıl hoş geldin.
Ama ama sen saf kalplisin.
farkında daha. Eskide bilmiyordum, şu anda her şey farkındayım, biliyorum.
Senin içinde kötü art niyet yok. Bak sende art niyet yok ama sen dikkatli ol yani. Aleyküm selam.
Biliyorum biliyorum. Onlar zaten buna amacına beni böyle kaç gündür böyle gördü, şu anda herkes şaşırıyor, o yüzden üstüme geliyor.
Evet.
Bunlar benden beklemiyordular.
Ali hoş geldin. Ya ben kim ne derse desin tamam, buradan kızanlar edenler oluyor.
Ama her zamanki ben her zamanki Yazgül kalacağım ve Yazgül olacağım.
Ben Yazgül'ün e, kalbinin temiz olduğunu düşünüyorum artık.
Arkadaşlar yayın beğenin paylaşın.
Grup ne arkadaşlar? Grup nedir? Ben grubu anlamıyorum ki. Ben ne bileyim grup?
At gitsin
Ben
Arkadaşlar hoş geldiniz.
at Yazgül, at gitsin.
Sevgi tabii hoş geldiniz.
Ali hoş geldin.
Ben ne bileyim grup?
Çocuklar ya hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben gözümde görmüştüm.
Herkes hoş geldi. Baş tacısınız. Eyvallah.
Göreyim.
Arza Doğan. Arza hoş geldin. Fatih hoş geldin.
Evet, Yazgül bir markadır. Yazgül bir imparatordur. Yazgül Hatipoğlu huzura doğru vurun.
Yazgül, Yazgül bir star. <laughs>
Tabii ki bir stardır, bir
Arkadaşlar
Dünya star, dünya.
yıldızdır.
herkes bekar. Buradaki insanlar bekar değil. Özel hayatı beni ilgilendirmiyor.
Aynen.
Herkes özelini yaşayabilir.
Yani, yani.
Anladınız? Beni eleştirin, bana yorum yapabilirsin ama bir insanın namusunda konuşmayın. Tamam. Eğer namusumu hakkında bundan sonra kim konuşursa bir dakika.
Ya onlar dört dörtlük insanlara bile laf söylerler. Boş ver.
Ya
Bundan sonra benim namusumu hakkında kim konuşursa en son kişi olur bu.
boş boş konuşmayın ya.
Direkt avukata, direkt başsavcılığa giderim. Bütün programa çıkan bir insanın benim eli kolum da uzundur. Bir telefon yeter.
Aynen.
Ona göre yorumunuza dikkat edin. Ben alıyorum kaydı, onlara haberi yok. Bir ay iki ay sonra onun karşısında bulacaklar. Arkadaşlar kabul edin. Kesinlikle. Konuşabilirsiniz ama beni eleştirebilirsiniz. Bu sizin hakkınızdır. Aman öyle şeyleri sakın arkadaşlar. Sakın.
Gece Evren var.
Var
Arkadaşlar da
Hoş geldin.
hoş geldin.
bir insanı herkesin özeli olabilir. Herkes kim deseniz yalan.
Ansor hoş geldin arkadaşlar.
Ben şimdi bekar bir kadın, bir insanla görüşebilirim.
Ömer Gündüz hoş geldin.
Bir insana konuşabilirim.
Arkadaşlar yayına destek.
Bir insana hayatını alabilirim.
Boran abi hoş geldin Orhan abi. Ceyhan hoş geldin.
Bu normaldir. Olabilir. Normaldir bu. Anladın mı? Bu normal. Siz bazen gerçekten abartıyorsunuz ha. Siz namus bekçisisiniz oğlum siz. Ha? İnsan milletin namusu size mi? Tecavüz eden kızlar, ölen çocuklar onların peşine düşseniz ha.
Lütfen.
Ha?
Aynen. Var hoş geldin. Var.
Ya bu Yazgül bu Fo- Fox'a ne oluyor?
Hayret bir şey ya.
Biz nereye gitsek hemen bizim Hasan abiye gittik orayı karıştırıyor.
Vallahi Fox, Fox aç köpeğin tekidir. Fox açtır.
Nereye gitsek orayı karıştırıyor. Bu çocuğun derdi ne?
Fox aç köpektir. Aç kaldığı için benimle seninle bu bizim zengin sevgilerimizle uğraşıyor.
Gecelerin yazgı hoş geldin. Gecelerin yazgı nereye kayboldun sen?
Bu dün, dün.
Deniz bana bir dakika. Deniz bana sekiz ay kira.